Arkadaşlar merhaba. Soruyu çözme yöntemini bilenler için kolay, bilmeyenler için ise oldukça zor bir soruyla beraberiz. Şimdi soruyu kolaylaştıran şey nedir? Bir grubun içerisinden bir şeye atıfta bulunulması. Yani on kişi var, on kişinin içinden birisine atıfta bulunuyorum. Dolayısıyla burada aslında cevabı bulmak kolaydır. Şimdi seçeneklere baktığımızda zaten sizler de cevabın ne olduğunu biraz tahmin edebileceksiniz. Exceedingly, aşırı bir şekilde. Notably, özellikle. Appropriately, uygun bir şekilde. Vehemently, öfkeli bir şekilde. Adequately, yeterli bir şekilde anlamına geliyor. Şimdi hemen cümlemize bakalım. Bartok, Debussy ve Stravinsky'nin müzikal yeniliklerinden etkilendiği kadar Batı Avrupa nokta nokta Macar halk müziğinden de etkilenmiştir. Şimdi Batı Avrupa bir grupsa, bu grubun içinden de Macaristan bir üye ise biz buna ne deriz? Elbette ki Batı Avrupa, özellikle de Macar dememiz gerekiyor. Dolayısıyla cevap B şıkkı notably'dir.